Merhaba, ben Şale Yılmaz. Bugün sizlere saçlarla ilgili sırlar vereceğim. Hazır mıyız? Hadi bakalım videoyu izleyelim o zaman. Saçlarımız hepimiz için çok önemli aksesuarlar. Kadın olsun, erkek olsun saç güzelliğine önem vermeyen birini tanıyor musunuz? Tabii ki hayır. Hepimiz için çok önemli. Eğer saçlarınız sağlıklıysa, modeli düzgünse, renkleri şahaneyse zaten harika görünmemeniz için bir sebep yok bence. Şahane görünen saçların 3 sırrını vereceğim şimdi size. Öncelikle saçlarımızın sağlıklı olması gerekiyor. Sağlıklı ve bakımlı saçlar, gür saçlar zaten genel olarak ilk görüntüde bizim için çok önemli. Peki saçlarımızın bakımını nasıl yapmalıyız? Saç dökülmeleriyle ilgili videomu zaten kanalda bulabilirsiniz. Ancak bugün size anlatacağım konular saç dökülmesi probleminden çok günlük bakımda saçlarımıza nasıl dikkat edeceğiz, nasıl bir bakım yapacağız? Bunları anlatacağım. Öncelikle yıkama sıklığınız çok önemli. Saçları haftada 3'ten fazla yıkamak, 3'ten fazla şampuanlamak buradaki saçın doğal yağ yapısını ve protein yapısını bozacağı için tavsiye edilen bir şey değil. O yüzden saçlarınızı lütfen çok sık yıkamayın. Saçlarınıza kullandığınız ürünleri bilinçli seçin. İçeriklerini nasıl bir cilt kreminizi seçerken inceleyip araştırıp saçınız yüzünüze uygun olup olmadığını dikkat ediyorsanız saçınıza kullandığınız ürünü de tesadüflere bırakmayın ve içeriklerine bakarak seçin. Bunun dışında saçınızı korumaya özen gösterin. Nelerden korumamız gerekiyor saçımızı? Ultraviyoleden, yani güneş ışınlarının hasarlı, zarar verici etkilerinden korumamız gerekiyor. Güneşe çıkarken saçlarımıza koruyucu ürünler kullanalım. Fönden önce ısı saçlarımıza hasar vereceği için yine koruyucu ürünler kullanalım. Bunlara dikkat edelim. Bakım önemli. Zaman zaman saç derisine özel yağlarla bakım yapabilirsiniz. Bunların saçın en çok sevdiği yağlar neler? Argan yağı, Hindistan cevizi yağı gibi yağlarla saçımıza ara ara özel bakımlar yapıp daha çok güçlendirebiliriz. Tabii ki beslenme çok önemli. Beslenmemizi asla ihmal etmeyeceğiz. Kötü beslenirken, ağır diyetler yaparken saçlarınızın sağlıklı olmasını beklemek hayal olur. O yüzden beslenmemize önem vereceğiz. Eğer yeterince beslenemediğinizi düşünüyorsanız, bir takım vitamin, mineral eksiklikleriniz varsa da bunları ağızdan kullanacağınız besin takviyeleriyle takviye etmekten lütfen uzak durmayın, takviye edin. Evet, ikinci sıra geldik. İkinci sır ise saçlarımızın yüzümüze uygun kesilmiş olması.
Yüz şekilleri farklıdır. Hiç kimsenin yüzüne, birinin yüzüne çok iyi giden kesim öbürüne de çok yakışacak anlamı taşımaz. Yüzünüzün şeklini biliyor musunuz? Önce bunu bir düşünün. Sizce yüzünüz yuvarlak mı, kare mi, dörtgen mi, kalp şeklinde mi ya da oval mi? Bu sorunun cevabını biliyor musunuz? Bilmiyorsanız da önce bunun cevabını öğrenin. Yüzünüze verilecek katlar, saçın nereden ayrılacağı, kaküllerinizin hangi boyda kesileceği tesadüf değildir. O yüzden bunlar yüz şekli belirlendikten sonra her yüz şekline giden saç kesimi modellerine bakılarak karar verilecek. O yüzden bu konuda profesyonel destek almaktan lütfen kaçınmayın. Yine yaşınızla beraber kullanacağınız saç modelleri değişecektir. Örneğin yaşınız ilerledikçe tamamen düz modellerden kaçının. Daha modern, hareketli, dışa doğru kat verilmiş saçlar kullanın. Bunlar dikkati yüzünüzden dışarı uzaklaştıracağı için ve sizi daha dinamik göstereceği için yüzünüzdeki yaşlanma etkilerini de daha azaltacaktır. Örneğin alnınızda kırışıklıklar varsa daha kaküllü kesimleri kullanabilirsiniz. Göz çevrenizde çizgiler varsa kaküllerden uzak durun çünkü bunlar bu çizgileri vurgulayacaktır. Daha farklı katlı kesimleri tercih edin. Boyunuz kısaysa boyunu açıkta bırakan boyları tercih edin. Mesela kısa boyluysanız çok uzun modelleri tercih etmeyin. Bu sizi daha kısa gösterecektir. Yani saçınızın modeline karar verirken de kişisel özelliklerinizi, bedensel özelliklerinizi, yaşınızı ve tarzınızı göz önüne alın ve buna göre profesyonel destek alarak modellerinize karar verin. Üçüncü sır nedir? Tahmin edin. Renkleriniz. Saçınızda kullanacağınız renkler yine tesadüflere bırakılmayacak kadar önemli. Çünkü kişisel renk analizi videosunu da izlerseniz bu konu daha çok aydınlanmış olacak. Saçımıza kullandığımız renkler imajımızı güçlendirebilir, cildimize ışıltı, gözlerimize parlaklık katabilir ya da bizi daha geri plana atıp daha solgun, yorgun ve geriye düşürebilir. Bu nedenle kullandığımız renkler de çok önemli. Yaşınız ilerledikçe çok açık ya da çok koyu tonları tercih etmeyin. Çok açık tonlar zaten sizi daha solgun gösterecektir. Çok koyu tonlar yüzünüzdeki hataları, kırışıklıkları vurgulayacağı için, dikkati yüzünüze çekeceği için, bunları daha çok ortaya çıkaracağı için sizi daha yaşlı gösterecektir. Yaşınız ilerledikçe çok açık ve çok koyu tonlardan uzak duruyoruz. Açık tonları seviyorsanız doğal renginizin iki ton açığına boyatıp uçlara gölge yaptırabilirsiniz. Ama dediğim tonlardan çok uzaklaşmayın.
Evet, saçlarla ilgili sırlar bu kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen sorun. Cevaplamaktan mutluluk duyacağım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.